Merhabalar değerli Medyaskop izleyicileri. Farklı Açı'nın bu bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Roj Giresun'la birlikte Millet İttifakı'nı ve Millet İttifakı'nın geleceğini tartışacağız aslında. Özellikle en çok beklenen durumlardan biri yarın gerçekleşecek. Millet İttifakı'nın üyeleri ve Millet İttifakı'na katılması beklenen Gelecek ve Deva Partilerinin liderleri ortak bir fotoğraf vermek üzere bir akşam yemeğinde bir araya gelecekler. Bugün hem biraz bu çerçevede Millet İttifakı'nın içerisindeki son dönemlerde en azından sosyal medyada veya demeçlerde yansıyan birtakım farklı ifadelerin bir çatışma olup olmadığı ya da bir rekabet olup olmadığına ilişkin fikirlerimizi tartışmak istiyoruz. Hem Rojla birlikte farklı açılardan hem de sizlerle birlikte aynı zamanda da Millet İttifakı'nın olası isim değişikliği önerisi gündemde Ahmet Davutoğlu tarafından bu biraz daha öne sürülen bir şeydi ve yine adaylık meselesi, ilkeler meselesi gibi aslında uzanan bir liste var. Bugün biraz bu konuları ele alacağız. Roj merhaba. Merhaba. Roj şeyle başlayalım istersen bu son dönemlerde sosyal medyada da görüyoruz yine medyaya da yansıyan bir takım... Partilerin Millet İttifakı içerisinde ve Millet İttifakı'na katılmaya aslında aday partiler arasında bir takım ufak atışmalar olduğunu görüyoruz. Yer yer bu partilerin taraftarları arasında daha aslında şiddetli atışmalara sebep oluyor. Sen bu konuda ne diyorsun? Yani bir rekabet var mı Millet İttifakı içerisinde? Bu söylemler sence neden ortaya çıkıyor son günlerde? Evet. E, doğrusu şimdi bir seninle daha önceden de tartışmıştık hani bu millet İttifakı'ndaki siyasal partilerin beraber hareket etmesinde e, aynı söylemi kullanmaları ne kadar doğru ne kadar yanlışı üzerinden. E, şimdi ben bu millet İttifakı'ndaki bütün bileşenlerin kendi kimliklerini daha net göstermesini e, savunmuştum. Sen de e, daha asgari müştereklerde tüm siyasal partilerin e, beraber ortak bir dil kullanması üzerinden fikir beyan etmiştim. Şimdi ben buradaki dezavantajı daha çok bir millet partisi gibi görünmekten ve bu millet partisi gibi görünmenin de her siyasal partinin kendi havzası dışına çıkma kendi havzasında büyüyememesi, iktidar blokundan oyalamamasına sebebiyet verdiğini düşünüyordum. Düşünüyorum halen. Ama bununla beraber yani e, siyasal tartışmaların e, gelecek öngörüsü, gelecek vaadi üzerinden ziyade ya da işte e, bir gelecek projeksiyondan ziyade e, bir e, geçmiş muhasebesine dönmesini kastetmemiştim. Şimdi bugün e, Türkiye'deki bütün e, muhalif partilerin neredeyse e, özellikle e, taraftarların tarafından birbirlerine çok ağır cümleler kullanıldığını görüyoruz. Yani bu cümleler geçmiş muhasebesi üzerinden genel olarak yapılıyor. Birisi geçmişi suçlayan bir ifade kullanırken öte taraftan bir başkası da yine geçmişte cep, yine geçmişi suçlayan birbirlerinin geçmişlerini suçlayan ifadeler. Yani hem yetmez ama evet tartışması hem Cumhuriyet mitingleri tartışması hem işte e, Ekmelettin İhsanoğlu tartışmalarından tutalım e, MHP içerisindeki muhalefete kadar yani İyi Parti'den devaya geleceğe e, hatta CHP'ye birçok e, siyasal partinin taraftarları birbirlerine çok e, ateşli şekilde e, muhalefet ediyor. Ve bu... E, geçmiş tartışmaları e, geleceğe dair e, ortak bir projeksiyon e, oluşturmayı ya da ayrı ayrı projeksiyonlarda e, asgari müştereklerde bir, ara bir araya gelmeyi ortadan kaldırıyor gibi geliyor bana. E, ve bu e, tartışmalar e, genel manada benim gördüğüm yani e, bu açıdan gördüğüm e, özellikle muhalefetin büyük ortakları tarafından daha ateşli şekilde yürütülüyor. Yani e, e, İyi Parti ve CHP'ye yakın e, isimler e, muhalefetin daha küçük ortaklarına e, daha sert ifadeler kullanıyorlar. Yani bu da e, biraz Deva ve gelecek partisinin e, kamuoyu araştırmalarında görünen oy oranlarının düşük olmasıyla e, benim açıklayabildiğim bir durum. Halbuki. Türkiye'de e, şu an eğer bir iktidar değişikliği olacaksa biz bu iktidar değişikliğinin e, evet bir siyasal parti yüzde 25 oy alabilir, öteki siyasal parti yüzde 12'lerde olabilir. E, yani muhalefetin büyük ortakları dediklerimiz. Deva ve geleceğin toplam oyu yüzde dörtler seviyesinde seyrediyor olabilir. E, bir Ama bunun üzerinden yani bu, bu kütlesel e, oy dağılımı üzerinden bir sıra çizmek, bir yönerge vermek, bir defa bütün dengeleri dağıtabilir. Yani devamı gelecek, evet seçimlere seçimlerin büyük kazananı olmayabilirler, ama büyük kaybettireni olabilirler. Halen böyle bir şey var. Ya yani bu yani Türkiye'deki bu siyasal denklemin 50 artı 1 olmasından kaynaklı. Büyük Birlik Partisi'nin nasıl ki e, Cumhur İttifakı'nda böyle bir etkisi olabiliyorsa yani tabii ki aynı etkide değil ya da MHP'nin nasıl bir etkisi varsa DEVA ve Gelecek Partilerin daha keza böyle bir etkisi olabilir Millet İttifakı'nda. O, o sebeple yani şimdi tabii ki yani bu, bu kadar aritmetik konuşmak, bu, bu kadar aritmetik hesaplar üzerinden bunu konuşmak bunu hem bir Hat bildirmeye çevirmek yani hani oy şeyini hem de işte bakın çekiliriz meselesini bir şantaj malzemesi haline getirmek iki açıdan da doğru değil ama tarafların birbirlerine karşı bu açıdan daha denk bir dil kullanması icabet ediyor ben bu liderler uzlaşısının liderler arasındaki ortak dilin tabana sirayet etmesinin ancak bu e, belki ilk fotoğrafla ya da daha net mesajlarla olabileceğini e, düşünüyorum. Şimdi sen de geçen gün bu Millet İttifakı'nın e, değişimiyle alakalı bazı öneriler gelmişti. Ba, is, i̇smiyle alakalı daha doğrusu başlayan bir öneri gelmişti. E, bununla ilgili bir şeyler yazmıştın hani isim değişikliğiyle alakalı. Belki oradan başlayıp e, hem cevap mahiyetinde ya da bir katkı da sağlayabilirsin. Sesin sesin kapalı. Yani, evet. Hem bu isim değişikliği hem de fikir ayrılıkları üzerine aslında e, birkaç şey söylemek istiyorum ben de. Yine isim değişikliği de aslında senin e, işaret ettiğin konuyla ilgili onun etrafındaki tartışmalarda. E, öncelikle ben e, ittifak meselesine gerçekçi e, bakmak taraftarıyım. Çok idealize etmemek gerekiyor bu ittifak olayını. Seninle daha önce de tartıştık, şimdi de söyledim. Bence Türkiye'de eğer bir ittifak olacaksa hele de siyasal aslında spektrumun çok farklı taraflarındaki partileri bir araya getiren bir ittifak olacaksa o ittifakın içerisinde görüş ayrılıkları olacaktır. Ama daha önce de söylediğim gibi bu bir ittifak içi rekabete dönüşürse bu aslında ittifakın kendisine zarar. Fakat bu şu demek değil, bu partiler tamamen birbirlerinin aynısı olacak. Birbirlerinden farklı fikir beyan etmeyecekler demek değil. Şimdi böyle bir beklenti de oluşuyor. Bu da ittifaka yönelik aslında eleştirileri farklı açılardan artırıyor. İttifakın bir takım konularda geç kalmasını, yol haritasını henüz açıklamamış olmasını, bir ilkeler birliğine varamamış olmasını eleştirebiliriz. Ama ittifakın her kanadından farklı fikirler yükseliyor denmesi tam olarak aslında gerçekçi bir şey değil. Çünkü bu partiler birbirlerinden çok farklı partiler. Gerek ekonomi politikaları, gerek aslında sosyal politikaları, vizyonları birbirlerinden çok farklı. Haliyle aynı sesleri zaten duyamayacağız. Duymayı beklemek de bunu bir ittifak yapmaktan da aslında uzaklaştırır. O zaman tek parti olur. Bence esas mesele e, ittifakın bir an evvel ortak yol haritasını ve ilkelerini açıklayıp aralarında bir görev paylaşımı yapması. Çünkü bunlar çıkmadığı sürece ittifak içerisinden çatlak sesler çıkacak veya kamuoyunda oluşan algı şöyle bir yere varacak bunlar hiçbir konuda uzlaşamıyor. Ve bu da iktidarın tam olarak arzu ettiği bir şey. Bunlar masaya otururlar, otururlar bir çözüm bulamazlar Hikayesine evrilir. Dolayısıyla e, bence hani bu konuya biraz gerçekçi bakmak lazım. İkinci bir mesele e, ittifak içinde ya bir pazarlık var e, yani ittifak içinde ya bir pazarlık var ve bu pazarlık aslında. Ee, bir şeyi etkiliyor yani ortak bir vizyon çıkmasını ve bizim gördüğümüz bir takım e, rakip demeçleri aslında ön yüzüne çıkarıyor. E, şuna katılıyorum ben senin söylediğin e, ne hani küçük partiler e, ne haddine bu bize cevap versin hikayesi doğru ne de diğerlerinin ya biz olmazsak siz zaten bir şey yapamazsınız yaklaşımı açıkçası herkes birbirine muhtaç. Ve Türkiye bu ittifaka muhtaç. Yani Türkiye'nin geleceği, e, muhalefetin e, farklı ittifaklarda da olsa parlamento çoğunluğunu sağlayabilmesi ama en önemlisi ortak bir cumhurbaşkanı adayı çıkarıp seçim kazanmasına bağlı. Çok kritik bir süreçteyiz ve bu ittifakın önereceği, e, muhalefetin önereceği, ortak yol haritasıyla Türkiye'nin demokrasiye nasıl geçeceğini bizler bilmeliyiz. Benim gördüğüm kadarıyla. E, Özellikle Deva ve Gelecek Partisi'nin e, devreye girmesiyle aslında e, ittifakın sınırları genişlemiş oldu ama bir takım e, kontrol mekanizmaları da e, zora girdi. Çünkü İyi Parti ile CHP ister istemez bir dinamik oluşturmuştu. Ve İyi Partililerle, CHP'lilerle konuştuğunuzda aslında e, bu partilerin birbirleriyle olan ilişkilerine dair çok ciddi Tepkiler, eleştiriler gelmiyor. Yani şunu kabul etmiş İyi Parti ve CHP tabanları. Biz birbirimizden farklıyız. Ama deva ve gelecek tabanları veya kadroları devreye girince bu dinamik henüz tam oturmadı. Oturabilecek veya belki de oturmayacak. Onu bizler zamanla göreceğiz. Bu ittifakın kapasitesine bağlı. Ama benim gördüğüm ittifakın ekonomi programlarıyla mesela ön plana çıkarken. Birbirine hedef almasına gerek yok. Yani kimisi belki finans konusunda daha iyidir, kimisi tarım politikalarında, kimi sosyal politikalarda iyidir. Ama birbirine hedef almasına gerek yok e, ittifakın. E, çünkü bu başka bir şey doğuruyor. Özellikle tabanları birbirine kışkırtıyor. Yani şöyle bir algı var. E, Deva ve gelecek partileri e, zaten iktidar ortaydı. O zaman konuşmasınlar. Diğer taraftan e, Deva ve gelecekte de yani biz. Bugün yani biz ayrılana kadar aslında iktidar iyi gidiyordu, biz ayrıldıktan sonra işler değişti mentalitesi var. Bunlar bir türlü ortada, ortak ilkelerde, denklemlerde buluşamıyor. Haliyle bu bir problem ortaya çıkarıyor. Ben son günlerde mesela DEVA kadrolarında sıklıkla tam olarak kim olduğunu bilmiyorum ama popülist bir ekonomi programı olmayacak diye bir eleştiri görüyorum. O bana açıkçası Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik gibi e, geliyor bu eleştiri. E, yanılıyor da olabilirim. E, fakat böyle bir üslup var ve bu dışarıdan böyle algılanıyor. Şimdi siz doğrudan Cumhuriyet Halk Partisi'ne hedef alırsanız e, bu bence biraz sıkıntılı bir yaklaşım olabilir ittifak dinamikleri açısından. E, çünkü diğer tarafa baktığınızda aslında e, özellikle Deva ve Gelecek partilerinin e, taban tarafından, AKP'ye bir süre ortak olan ve bu noktada sorumlu olduklarını ifade eden şeyler Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kışkırtılmıyor bu tarz argümanlar yani onun yöneticileri lider lideri tarafından kışkırtılmıyor Dolayısıyla hani şunu söylemek istiyorum her tarafın yani bu ittifaktaki her kesimin belli eksiklikleri ve belli farklı noktaları var bunları kaşımak yerine ittifakın enerjisini kendi en iyi olduğu alanlara yöneltip iktidarla mücadele etmesi çok daha doğru olacaktır. Son olarak isim meselesini de kısaca söyleyip sana bırakayım. İsim konusunda da bence Millet İttifakı seçim kazanmış bir ittifak, toplumda artık iktidara en yakın bir ittifak bu aşamadan sonra isim değişikliğine gitmesi doğru değil. Belki Büyük Millet İttifakı ifadesi gündeme geldi. Bu herhalde olası en şey yani en sağlıklı değişim olur ama buna gerek yok. Sayın Davutoğlu geçtiğimiz hafta Halk TV'de bir programa katıldı ve dedi ki şey yani isim değişikliği olabilir. Bunda da biraz daha işte Cumhur İttifakına oy vermiş seçmen için e Millet İttifakının farklı bir algısı olabilir. Hani onu değiştirmek, o seçmenin de aslında e, gönlünü kazanmak gibi tam böyle ifade etmese de, e, bu tarz bir e, ifade de bulundu sanıyorum. Oradaki kaygı da biraz bu. E, sen ne düşünüyorsun? Yani hani e, bu gerçekten e, Davutoğlu'nun işaret ettiği kaygı doğru mu? İsim değişirse, e, kararsız seçmeni daha çok mu çekecek? Sen bu konuda ne düşünüyorsun ve biraz da bu ittifakın yol haritası meselesi tüm bu hikayeyi çözer mi? Sen ne dersin? Şöyle bir e, algıdan kaynaklanıyor, şöyle bir kabulden kaynaklanıyor muhtemelen bu isim değişikliği. Şimdi e, iki yeni siyasal parti var Türkiye'de siyasal hayata katılmış. E, 2018 Cumhurbaşkanlığı milletvekili seçimlerinden sonra. Biri DEVA, diğeri Gelecek Partisi. Bu ikisi siyasal parti... E, bir e, isim değişikliği olmadan belki e, bu ittifaka katılmanın eee ittifakın kurucuları gibi değil sonrasında bu ittifaka eklemlenen e, bir siyasal parti olma e, etiketinin kendilerine yapışacağını düşünüyor. Bu bundan e, kaygı duyuyorlar. E, bence hani bu e, kaygı anlaşılabilir bir kaygı. Yani kaygının kendisi anlaşılabilir bir kaygı ama isim değişikliği meselesi hani Millet İttifakı e, ismi toplumda bir e, şeye dönüşmüşken bir e, değişmesi çok e, şeyi toplumsal algı eğer bu isimler meselesini daha olumlu, daha pozitif olarak değerlendirecekse yani ki olabilir bu Büyük Millet İttifakı ismi Millet İttifakı isminden daha olumlu bir çağrışım da yaratabilir. Daha sağ seçmene hitap edebilir. Millet İttifakı'na e, oranla. E, böyle bir isim değişikliğine de gidilebilir. Ama burada bence bu kaygıyı gidermenin yolu e, şeyden ziyade yani bir isim değişikliğinden ziyade e, ittifak çerçevesinin e, baştan aşağı konuşulmasıyla olur yani hani bu parlamenter sisteme geçiş mi olur buradaki kaygılar ne bu görev süresi ne kadar olacak kendi seçilecek Cumhurbaşkanının nasıl bir profili olacak Bunlar üzerinden bir ittifak e, senaryosu oluşturmak bir denklemi oluşturmak Bunlar üzerinden bir tartışma yürütmek daha sağlıklı olacak yoksa şekle bu kadar e, odaklanacak şekil üzerinden bir tartışma e, yürütmek ee, şey, tartışmanın kendi iç e, dinamiklerini de e, arttırır. Yani tartışmanın şehvetini arttırır. E, ben hani bu isim tartışmasının e, biraz daha geri planda kalması gerektiğini e, düşünüyorum. Yani hani özellikle 12 Şubat'ta bir Liderler Zirvesi yapılacaksa bunun hemen öncesindeki e, açıklamanın bun, e, bunun üzerinden yürütülmesinin de e, çok sağlıklı e, olmadığını düşünüyorum. E, ama son olarak e, şeyi de ifade edeyim yani en hani az önce söyledik hani bu e, ittifaklar meselesinde e, farklı siyasal partilerin programlarını e, ama özellikle Akşener'in yani hani e, bir e, ilk olmuyor e, yani hem HDP'ye e, yönelik çok sert ifadeleri yani parti kurmaylarının ifadeleri. Evet HDP bu millet ittifakının dışında ama büyük ittifakın bir parçası yani Türkiye'deki bir iktidar değişikliğinin bir parçası. Hem e, bence oradaki e, sert ifadeleri HDP'nin kapatılmasına dönük parti kurmaylarının böyle açıktan tutumları, ifadeleri vesaire. Hem işte en son e, bas, e, daha önceki basın açıklamalarında e, Davutoğlu'na sonra Babacan'a e, böyle inceden e, göndermeleri. En son da e, dünkü basın açıklamasında e, Deva Partisi'ni de e, kapsayan bir ekonomik e, eleştirisi. E, çok e, sağlıklı değildi. Yani özellikle hani bir geçmiş muhasebesi üzerinden anlaşılamayacağı konuşulurken ki Akşener'in geçmiş muhasebesini yapılmaya başlandığı zaman e, hiç kimsenin üzerinde çok uzlaşması da mümkün olmayacak. Böyle bir durumda bir Ge geçmiş muhasebesi yapmanın e, ben İyi Parti'nin e, çok lehine olmayacağını, muhalefetin çok lehine olmayacağını düşünüyorum. Hatta bu konuda yani gördüğüm en sağduyulu siyasal hareket, siyasal parti HDP. Dönüp baktığımız zaman yani e, farklı açılardan bakıyoruz. Bu açıdan gördüğüm zaman HDP siyasal karnesi e, 90'ların başından bugüne en temiz siyasal hareketine bir iktidar, e, ortaklığı olduğuna bir iktidara ortaklığı oldu ee, ve o, o, o sebeple hem muhalefette olmanın hem mağdur olmanın hem bütün siyasal partilerin bir dönem hedefi haline gelmiş olması HDP'nin aslında söylem üstünlüğünü bugün güçlendiren bir şey ama HDP bu tür tartışmalardan uzak durmaya çalışıyor. Muhalefeti böyle açıktan eleştiren, karşısına alan, şimdiden yargılar ifade eden hatta şu andan kendisine bir e, herhangi bir siyasal partiye karşı bağlayan ifadelerden uzak duruyor. Tabanının baskısına rağmen uzak duruyor. E, bu e, sağ duyunun e, hem başka siyasal partilerin taraftarlarını taraftarlarına hem de e, elitlerine e, bulaşmasının faydalı olacağını düşünüyorum. yine Kemal Kılıçdaroğlu isimde yani aynı zamanda siyaset e, bugün muhalefetin moderatörü e, konumunda o da yani hiç bir siyasal partiyi ya da bir kesimi incitecek bir ifadeden imtina etti bugüne kadar. Bu bu ne kadar sürdürülebilirdir onu merak ediyorum yani. 9 ay var seçimde böyle tartışmalar hararetleniyor. Ben de bir parantez açacağım biraz evvel araya girmek istedim ama seni de bölmedim. E, bu Millet İttifakı'nın e, isminin değişmesi meselesiyle aslında e, yani bu Davutoğlu'nun e, özellikle geçen hafta Halk TV'de verdiği bir demeçten sonra çok ön plana çıktı. Ara ara da gündeme geliyordu. E, ama aynı zamanda aynı e, mülakatta Davutoğlu e, daha baskılı bir şekilde Vizyon İttifakı'ndan, ilkelerden bahsetti. Yani e, bazen bazı şeyler daha popüler oluyor ve toplumun gözünde veya basında medyada daha çok tartışılan unsurlar oluyor. Yani sen dedin ya hani bu buluşma öncesinde belki ilkelerin daha çok ön planda olması gerekiyordu. Yani bir taraftan öne çıkan şey aslında konuşmanın belki yüzde şeyse ilkelerse yüzde biri isim meselesiydi. Dolayısıyla hani bazen de bu popülizmin etkisiyle bazı şeyler daha çok ön plana çıkıyor. Bunu da göreceğiz. E, fakat ben kesinlikle katılıyorum. Yani bir ortak yol haritası, bir ilkeler e, ittifak ortaya çıkarsa, e, ittifakın içerisindeki çatlak seslerde ya da işte kuru gürültülerde belki ortadan kalkacaktır. E, özellikle şey konusu çok önemli bence. HDP'nin e, bu süreçteki rolü biraz Millet İttifakı ağırlıklı tartıştık ama bugün e, şu açıdan katılıyorum. Şimdi HDP e, bence siyasetin önünü açan bir hamle yaptı. Dedi ki e, biz Millet İttifakı'nda yer almayacağız. Ve bu süreçte farklı farklı konularda da HDP'nin önüne e, aslında çeşitli sorular geldiğinde e, çok sağduyulu yanıtlar verdiler. Yani ittifakların dinamiğiyle ilgili. Ve biz eğer e, belli ilkeler çerçevesinde fikrimiz alınırsa e, ortak adayı da destekleriz dediler. Yani aslında e, bunun içinde ortaya bir ilkeler bütünü koymuşlardı. E, tutum belgesi adı altında. Yani biraz daha ilkeler üzerinden e, diyalog kanalını açmaya çalıştı HDP. E, bu noktada evet yani İyi Parti e, daha sert bir e, tutuma sahip. E, ben şeyleri çok doğru bulmuyorum. Yani özellikle hem muhalefetin diğer partilerini hem ittifak içi partileri hedef alan söylemleri... Ee, çok doğru bulmuyorum ee, ama bir taraftan da e, bu şu eksiklikten de kaynaklanıyor olabilir ee, Ben özellikle deva ve gelecek partilerinden şunu talep edenlerden biri değilim yani hani ille de bir şekilde sürekli açıklayın Biz de bunun ortağıydık falan filan şeklinde değil ee, ama bir anlamda e, o dönemle ilgili yani içinde bulundukları dönemle ilgili anlatılarında e, belki doğası gereği çok şey bir dil kullanılıyor. Yani her şey çok iyiydi. E, biz ayrılınca düzeldi. E, minvalinde bir söylem var. E, belki bu ton biraz değiştirilirse yani daha e, özellikle son dönemlerde hem Davutoğlu'nun hem Babacan'ın eleştirileri arttıkça ben bunların azaldığını da düşünüyorum. Yani bu tarz e, eleştirilerin e, o yüzden hani hem deva ve geleceğe hem ittifakın diğer partilerine e, büyük iş düşüyor. Burada ee, özellikle dediğim gibi Gelecek Partisi biraz daha kadrosuyla e, şey açısından avantajlı yani e, ilkeler, e, programlar çıkaran bir parti olarak kendini ön plana çıkarıyor ve bunun üzerinden toplumun farklı kesimleriyle konuşmayı e, aslında e, becerebiliyor bir şekilde. E, hani bu oy potansiyeli olarak söylemiyorum. E, Deva Partisi en çok ekonomide atak beklenen bir partiydi. Ee, önümüzdeki süreçte dün de ekonomi programlarını açıkladılar. Ee, Devanın belki daha etkin bir şekilde e, bu Millet hakkındaki yerini görmüş olacağız. E, programın da sonuna yaklaşıyoruz. Hani e, Aslında bugün e, biraz daha Millet İttifakı'nın içindeki tartışmaların ne şekilde evrildiğini e, veya evrilebileceğini e, tartışmış olduk. E, belki yarın e, bu görüntü verildikten sonra önümüzdeki haftada yine e, bu tartışmaya devam ederiz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Farklı açıdan herkese iyi akşamlar diliyoruz. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop, 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.